Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir Antalya sabahından herkese merhabalar. Evet, neredeyim? Arsadayım her zamanki gibi. Yavrularımıza antrenman veriyorum. Kuşlarımı uçuruyorum. Fakat az evvel kuşları uçururken bir tane kaçak indirdim. Arap. Şöyle göstereyim ben size. İndirmişken de bu anı sizlerle paylaşayım istedim. Kuş takla atmadan indi. Ama böyle geniş alandan geldi yani. Ta uzaklardan bir yerden geldi kuş. Ben de tesadüf Arap uçuyordu bir tane havada. Baktım kaçak. Bir pırıltı vereyim dedim. Birkaç tane kuş çıkardım dışarıya. Kuşu indirdim. Oyunsuz bir kuş ama fizik, kimya çok güzel fakat çok ürkek bir kuş. Şöyle göstereyim size. Yani hiç böyle girecek gibi de bir hali yok. Ama çok da aç. Hani sizlerle paylaşayım istedim de bak kalktı kalkacak gibi duruyor. Çok da tedirginim girecek diye. Gerçi yem yedi artık burada da. Nereden geldiyse çok ürkek arkadaşlar. Yoz gibi yani. Ama güzel bir dişi kuş. Şöyle göstereyim ben de size. Fazla da ürkütmek istemiyorum. Şu Arap arkadaşlar. Paça takımı falan mükemmel. Bak kalktı kalkacak gibi duruyor. Şu. Tam ortadaki kuş. Bak. Nasıl sokacağız bilmiyorum yani. Önceden salma vardı. <clears throat> İyi sokuyorduk da içeriye yem atacağım. Çünkü aç. İçeriye biraz yem atayım. Şu yemliğe koyayım. En güzeli o. Ah. Şu tahtayı da bir kaldırayım şuradan da. Rahat girsinler. Heh. Şunu da alayım. Evet, bir bakalım sokabilecek miyiz? Kuşun fiziği çok güzel arkadaşlar. Ama tabi oynar mı oynamaz mı orasını bilmiyorum. Ama gelirken oynamadı yani. Fakat çok da yüksekten geldi kuş. Uzak bir yerden geldiği belli. Şuraya biraz yem atayım. Heh. Önce bir onları kapıya toplayalım. Evet, kuşçu arkadaşlar. Kılıç paça. Çok güzel güzel bir dişi. Nasıl oynamadı bu fizikle anlamadım. Ya çok aç ya da oynamıyor. Yani ikisinden biri, belki sökülmemiş bir kuş da olabilir. Pek el değmiş bir kuşa benzemiyor ama çok ürkek, aşırı ürkek. Kuşun kafa yapısı dişi gibi. Tabi onu ilerleyen. Bunlar da yavrular. Bak bak bak, Mira yavruma bak, yerinde duramıyor maşallah maşallah. Tüyden sonra bunlar kararacak arkadaşlar. Daha da güzel olacaklar. Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde uçuracağız. Evet. Şöyle bir girin bakalım. Ne oldu lan? Tahtaya düşürdü geri zekalılar. Tam zamanlamanız da iyiydi.
Kuşla işimiz var. Gerçi gitse 50 kere giderdi şimdi bu kadar kalkmaya da. En azından bir yakalayalım yani, değil mi? Bir inceleyelim kuşu neymiş ne değilmiş. Fiziği çok güzel ama. Bak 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 Mirocu'ya bak Mirocu'ya. Kuş halsiz gibi duruyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Belki de oynuyor da olabilir çünkü fiziği muazzam. Çok güzel fizik yapısı var. Fakat dediğim gibi <clears throat> patlananak indi yani. Pek gideceğe de benzemiyor. Çok aç ama yalnız. Hayvan bitmiş desem yeridir açlıktan. Baksana. Bak bak bak. Bir gözde dışarıda ha. Yavuz yabani gibi yemiyor arkadaş. Gözü dönmüş. Bayağıdır aç bu kuş. Şimdi içeri girecek. Heh. Lan geri gitme. Heh. Lan arkadaş. Sokamıyoruz ya kuşu. Benimkiler girmiyor ki. Benimkiler de geri zekalı. <clears throat> Karınları da aç benimkilerin ama işte bunu indireceğim diye biraz biraz yem attım. Salaklar doyunca bu da doyacak şimdi. İçeride yem var gerçi de girmiyor. Bak. Kuşun kanat çırpışından bile bayağı aç ha. Ha gördü yem. Ha, biraz daha gitsin. Resmen benimkiler bana komplo kuruyor arkadaşlar. Ya yavrulara bak ya. Yerinde durmuyor ya. Ya artık vallahi yıldırdı bunlar beni. Kuşun gideceği yok da hani normalde ellemeyeceğim dursun diyeceğim de yerde. Şöyle bir yakından inceleyelim diye yakalamaya çalışıyorum. Yoksa kolay kolay gideceğe benzemiyor. <clears throat> Rengi zil Arap değil arkadaşlar. Böyle dumanımsı bir Arap kuşun. Ama sokacağım içeri. Yavrular girmiyor. Şimdi yavruları normalde ben şu kümese alıştırdım arkadaşlar. İçeri sokamıyorum. Tabii kapının ağzından kaçıyorlar. Kümes onların yuvası olmadığı için. Onlar işi bozuyor. Bak gök yavru girmiyor mesela. O buranın kuşu değil çünkü. Diğer yerde duruyor. Lan işte oğlum yemi bitiriyorlar. Gir işte de.
Nasıl ürkek ya? Çok güzel bir şeyi var ya. Ayaklar kısa ya. Bu kuşun oynamama ihtimali yok. Bu nasıl bu oynamıyor hayret arkadaş. Çok enteresan. Güzel bir kuş. Fizik olarak. Göğüs yapısı falan çok iyi. Geniş. Nasıl oynamıyor hayret arkadaş. Şaşırdım yani. Belki de oynuyor ama açlıktan böyle de olabilir. Ama bayağı yüksekten geldi. Geniş de bir şeyi var yani. Duruşu var havada. Yani gözle zor gördüm. O derecede hayvan kendini seçtiriyor havada. Ben pek iner diye tahmin etmiyordum ama demek ki bayağı aç olduğu için kuşları görünce dayanamadı. Bu kuş bayağı aç ve bayağı uzaktan gelmiş belli. Gir işte kızım. Yemiyorlar içeride. Heh. Bu kuş arkadaşlar, bu kuş galiba uçmamış, sökülmemiş. Bir elime alsam kanatlarından anlayacağım uçup uçmadığını da. Elime alamıyorum yakalayamadığım için. Şu. Aman oğlum sen kalkma. Yavrularıma bak maşallah maşallah. Şu bal kafayı buradan alacağım da gerçi. Bunlar içeri girene kadar kuş zaten karnını doyurdu. Çok halsiz. Belli. Kuşta hal derman yok. Hani birkaç gün toparlanırsa yok yok bu kuş oynar. Nereden geldi bilmiyorum ama bu kuş oynar. Belki de oynuyor. Ama açlıktan böyle yapıyor. Bu kuşun oynamama ihtimali yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ama ürkeklikten içeri sokamıyorum. Lan karnını doyurdu hayvan oğlum. Girsene içeri lan. Ben anlamadım ki benimkilere ne oluyor ya? Dur şuraya biraz daha yem atayım. İşte kapı küçük olunca da böyle sıkıntılar yaşıyoruz arkadaşlar. Lan ne güzel antrenman veriyordum. Daha öbür kuşları uçuracağım ya. İşi bozdu. Günaydın abi, ne haber? İyidir. Çok ürkek namussuz. <clears throat> Bir tane yabancı kuş indirdim de onu yakalamaya çalışıyorum.
İyi, sıkıntı yok. Seni sormalı.
İyi vallahi ya, iyi.
Sen de kaynak makinesi satıyor muydun abi sen?
Kaynak makinesi var da şu anda yok, gelecek.
Ne kadar?
1000 liranın üstüne iyileri.
Öyle mi? Pahalıymış be.
Şey mi? Normal kaynak mı, su borusu?
Ne?
Su kaynağı.
Yok abi, normal kaynak ya.
Ya 1000 liranın üstüne.
Harbi.
Daha iyileri.
Görüşürüz. Kaynak makinesi alayım diyorum arkadaşlar. Ha?
Hangisi?
Siyah şu. Bir kaynak makinesi almak istiyorum da arkadaşlar. Lazım oluyor. Duda var da o da emanet olmuyor. Lan hadi gireceksen gir. Vallahi yoruldum ha. Gir namussuz seni. Karnını doyurdu. Öyle girecek. Yok. Baba bunu sokmak vallahi ölüm. Benimkiler girmiyor ki, kuş da girmez tabii. Hayvanı kaldıra kaldıra en sonunda kaçıracağız. Kanatlarını kontrol etmek istiyorum. Kuş uçmuş mu uçmamış mı onu anlayacağım. O yüzden yakalamaya çalışıyorum. Gitmeyeyim bakayım üstüne. Aç olunca mecbur gidecek. Ay, yordu beni ya. <clears throat> Şöyle dur, şöyle hiç üstüne gitmeyeyim bakayım. Girecek mi? Çok ürkek arkadaş. Bunu kim beslediyse valla. Bayağı erkek kuş. Elleyememiş herhalde kuş. Benimkiler girmiyor ki. Havada şimdi sabah saatleri ilk defa dışarı çıktıkları için hayvanları içeri sokmakta güçlük çekiyor. Şu Mirocuğuma bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah demeyi unutmuyor. Ne kalktı lan? Boz kalktı. Eyvah eyvah. Yakında Mirocuğumuz da sahnelerde. Şimdi yeni yeni nefeslendiriyorum, o yüzden daha erken. Bir de yavruluk tüyünü bitirdi bitirecek. Baksana ya, sanki Eminönü yabanisi gibi arkadaş kuş. Aha da kalktı.
Bu kuş gitmez ya, bırakayım da doysun. Biz normal sohbetimizi yapalım artık. Yapacak bir şey yok. Burada takılsın dursun. Ne yapayım, hiç uğraşamayacağım. Ne yapıyorsun lan sen? Banyo mu yapıyorsun o küçücük suyla? Allah'ım ya. Oo, bu boz da kızmış. Kuş sokamıyoruz arkadaşlar içeri. Ulan kuşları da doyurduk. Lanet olsun ya. Keşke gelmeseydin de ben işime baksaydım. Şuraya bak ya. Kuş bayağı bir perişan olmuş. Bunlar da yuvanın üstünde iş bitiriyor. Oo, bizim Arap'ın yavru da vallahi kızmış ha. Ne güzel, bu da tam taklayı sertleştirmişti bugün. Bak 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 bak. Bunlar da işte o kanatla uçuyor. <laughs> Lan geri zekalı bunlar. Dur bakayım kendi girsin bari namussuz. Benim sokmamla girmiyor. Şöyle bir bekleyelim. Evet, kuş karnını çok doyurdu ya. Bakayım girecek mi? Dışarıda da amma yem buldu arkadaş. Bu ne kadar yem varmış ya. Ya mecbur gireceğim. Sevmemek mümkün mü güzelim seni? Babasının çiftliği gibi geziyor kuş. Ya yoruldum bu arkadaşlar. Bu şimdilik bu kadar. Eğer içeri girerse çekerim. Vallahi hiç uğraşamayacağım bununla. Girerse girer, girmezse. Sahibi varsa da gelip alabilir. Onu da belirteyim. Kuş bu. Gördüğünüz gibi. Ama kanadını kuyruğunu daha henüz görmüş değilim. Ama kasa güzel. Onu söyleyeyim. Çok güzel bir dişi. Bu kuş hiç uçmamış diye tahmin ediyorum. Bu kuş oynar arkadaşlar. Artık sahibi çıkmazsa ben bunu burada bir kovalarım, bakarız. En azından beraber görürüz ne olduğunu. Ama bu kuş %100 oynayacak yani, onu biliyorum.
Evet, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hani kuşu sokup inceleyelim istedim de gördüğünüz gibi pek mümkün değil. Benimkiler girmiyor ki. Kaçak nasıl girsin içeri? Ha. Dur, son bir şansımız daha deneyeyim. Gir lan. Gir lan. Zilli. Gideceksen git, kalacaksan kal. Kız sen de tam sefere gelecek zamanı buldun ha. Nerede kuş? Uzağa kaçıyor arkadaş ya. Bir de yere yem attık bunun yüzünden zaten. Kız sabah antrenmanlarının içine ettin, gir içeri işte, hasta etme adamı. Boz da işi bozuyor. Gelip gelip tam tepemizde sefer yapıyor. Gir. Gir. Sokacağım lan seni. Biraz daha üstüne gideyim. Ay şerefsiz zilliye bak ya. Neyse, uğraşamayacağım. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Videolara like atmayı unutmuyoruz. Kuşumuz bu. İndirdik ama akıbetini bilmiyorum tabi. Oyun kuşu gibi, yani oyunlu gibi duruyor ama oynar da hani şu an oynamadığı aşikar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bozumuza da bir tane like atın. Bir 500 like gelsin ya. Değil mi? Aa dur, şu kümese sokmaya çalışayım lan ben bunu. Bakayım belki oraya girer. Belki girer. Girer mi girer. <laughs> Boza bak ya. Hayvan bu kadar kuş manyağı olur. Bak kuşlar burada buraya oynuyor. Lan arkadaş. Şuraya bir sokmaya deneyeceğim de. Bakayım girecek mi? Yok, girmeyecek arkadaşlar. Dur. Şuraya yaklaştı. Kız geçsene şuraya. Şu kümese git şu. Çok halsiz ama ha. Kuş kendini toplarsa belki de oynuyor da olabilir. Şu an pek oyun yapmıyor yani, onu söyle. Arap'a bak, araba. Buldu dişiyi tabi. Ulan var ya çakal seni. Konya Arap'ı var ya arkadaşlar, Perçem, onun yavrusunun yavrusu bu. Yavrusunun yavrusu demişim. Anasının yavrusu yani. Kardeşler bunlar. Şeyden aldık bunu. Sülo'dan aldık. Sülo. Dedi ki abi dedi, sana dedi erkeğinden vereyim bir tane. Sağ olsun kardeşimiz. Aynı damardan aynı soydan bir tane de erkek verdi bize. Onu uçuracağız. Yok arkadaşlar. Neyse, bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolara like atmayı unutmuyoruz. Kuşumuza da bozumuza da bir 500 like atın. Şimdilik bu kadar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.